Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte App Store Rusyadan Türkçe nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Ayarlar, genel dil ve bölge bölümüne giderek burada bölgeyi Rusya yapabilir veya Rusya'yı Türkçe'ye çevirerek, yani Türkiye yaparak App Store'un da Türkçe olmasını sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.